<laughs>
Berna Orada otur eğilir la.
Sen? Ha, eğil eğil yanına. Evet, bana bak Berna. Berna bana bak. Buğra gelsene ablanın yanına. Hadi çabuk bak, sırada bekliyorlar bizi. Bunu yer mi acaba?
Ayağa kalk. Ya gitsene, resim çekeceğim. Berna yaklaş, resim çek.
<laughs>
Burak sen de yaklaş. Yaklaş sen.
İyi, sanki tadına bakmaya çalışıyor. Ha. Bilmiyorum. Uzat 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 uzat. Uzat.
Al.
Yemiyor mu onu?
Baba.
<laughs> Onu yemiyor. <laughs> Dur sana gerçeğinden verelim dur.
Berna versin babası.
Al Berna ver.
Baba korkuyorum.
Dilini uzatacak zaten. Uzat dilini, uzat uzat uzat, bu dilini uzatacak. Uzat elini. Uzat elini, diline koy. Uzat.
Ver, ver.
Al sen ver. Diline koy, tamam mı? Aldı.
Oldu.
Gel.
Aras bak.
Al al al. Vallahi vereceğim, al al. Bak geldi. Bak şimdi geldi. Uzat elini ver. Korkma, tamam mı? Uzatacak elini o.
Hadi.
Al uzatacak. Heh.
Uzatıyorum anne.
Hemen verme, tut, sıkı tut.
Bıraksana çocuk.
Sen çok çakalsın sen. Sen hepsini yiyorsun.
Seveyim mi? Baba buna da ver. Bu da çıktı.
Gel.
Geliyor.
Oo. Oo. <laughs>
Oha.
Dur.
Oha.
Sinirli bir arkadaş.
Maskeni çıkar kızım. Maskeni çıkar. <laughs> Bağırmıyor sen de bak.
Bak burası ya. Hadi.
Aferin bak.
Yavrum benim be. Olduğun yerden kafanı çevirerek her yere bak. Oh. İnsan bir döner ya. Ne tembel. Pis pis pis. Yılan. Korktun mu?
Evet. Baba içinde bir tane daha yılan var.
Evet. iki taneler. Bu bir şey değil ya. Bu kertenkele.
Bak nasıl yürüyor. İyi ben de bunları şey etle Eliyle alıp yiyor.
Burak senden daha iyi lan bu.
Hayır ben de vermek. Deve mi?
Hadi deveyle çekeceğim ben de.
Aa, bu çok yaşlı.
Biraz şu soba kayayım.
Ama tüyleri çok güzel. Deve bak.
Gel böyle. Tükürürse. Tam çekerken tükürüyor mu?
Babacığım. Ne? Korkuyorum.
Poz veriyor.
Abi bıraktı geliyor.
Aferin sana.
Atla burada bu iş. İplerden tutuyor. Yok iplerden değil. Lan.
Hadi oğlum devam et, korkma. Öbür ipi de at elini. Hah.
Gel hadi. Biliyorum ya arkadaşlar ben şöyle geliyor.
Bak ablana nasıl gidiyor. Koş sen de koş. Koş korkma. Koş. Evet evet evet. Survivor'cı seni. Evet. <laughs> Aha düştün aşağı. <laughs> Ortasına bas, ortasına. Hadi oğlum. Başarabilirsin. Ortasına bas. Ortasına bas. Evet. Öbürüne bas şimdi. At at.
Uçan şey nerede? Baba gel gel dolaş gel.
Ah. <laughs> Nasıl, güzel miydi?
Tek başıma geliyor.
Hadi şimdi bu taraftan ablanı takip et.
Gel Mira. Çok küçük.
Hadi hızlı hızlı. Yavaş adam görmek istemiyorum. Lastiklerin uçlarına basacaksın. Evet evet. Aynen öyle. Hadi Buğra. Hadi. Hızlı, daha hızlı. Çok yavaşsın. Bekle ablası, bekle.
Geldi mi?
Evet hızlı. Koş burada, burada koş Malık. Koş koş koş. Hadi Buğra. Hadi tırsak hadi. Evet. Evet daha hızlı, daha hızlı. Evet tahtada yürü. Koş burada koş. Koş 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 koş. <laughs> Evet. Bas. Kendi sıra Buğra. Yandaki iplerden tut ha, oralardan. Evet. Hadi bakalım. <laughs> Gözlerindeki o şeyi görmek istiyorum. <laughs> Hadi.
Hadi gel. Ya yapma. Ya.
Zıplatma, hayır öyle yapma. Atla oradan aşağı, tamam. Atla. Sıkı tutunarak atla. İplerden tutun, atla. Evet. Hadi yürü. Bir sağ bir sol biliyorsun. Evet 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 evet. Aferin. Sen de sıra. Bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Hadi. Evet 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 evet. Başardın. Finish. <laughs> Kardeşin nerede?
Ya onun gelmesine bir saat var.
Buğra bitti.
Büşra bak buradan gel bakayım.
Top geldi bize ayıp.
Taklar döndürüyor.
Ha, aşağıda şeyde bizim
Döndürüyor, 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 döndürüyor.
enişte mi oluyor?
Oldu.
Ne? Bırak bırak. Oldu.